Yangın dün akşam saat 21.45 sıralarında Beyoğlu Müeyyetzade Mahallesi Kemeraltı Caddesi üzerinde bulunan Surp Pirgiç Ermeni Katolik Kilisesi'nin lojman kısmında meydana gelmişti. Edinilen bilgiye göre henüz bilinmeyen bir nedenle kilisenin lojman kısmında yangın çıkmıştı. Alev alev yanan lojmana çok sayıda itfaiye ekibi sevk edilirken yangın yaklaşık 2 saatlik çalışma sonrası söndürülmüştü. Soğutma ve arama çalışması yapan itfaiye ekipleri 4. saatin sonunda bir kişinin cansız bedenine ulaşmıştı. İtfaiye ekiplerinin çalışmaları sonrası sabah saatlerine doğru bir kadının cansız bedenine ulaşıldı. Yangında ölü sayısı 2'ye çıkarken 2 kişi ise yaralandı. Yangın sonrası kilise ve lojmanda büyük hasar meydana geldi. Polis ekiplerinin yangının çıkış nedenine ilişkin çalışmaları sürüyor.